Trunkuslarında döküldüğü, lenfasını döktüğü yine giderek büyüyen bir lenf damarı ductuslardır. Ductus lymphaticus dexter'e, Truncus jugularis dexter, Truncus subclavius dexter ve Truncus bronchomediastinalis dexter'in lenfası ductus thoracicus'a dökülür. Ductus lenfatik, özür dilerim. Ductus lymphaticus dexter dökülür. Ductus lymphaticus dexter'de vena jugularis interna dexter ile vena subclavia dexter'in birleşme yerinde oluşan angulus venosus dediğimiz Pirgov açısı diye nitelendirdiğimiz ve T U S sınavında birkaç kez sorulan bölgeden artık lenfa dolaşım sistemindeki venöz sistemi oradan da kalbe doğru yönelmiş olur. Diğer büyük, en büyük olan lenf damarımız ductus lymphaticus sinister'dir. Ductus lymphaticus sinister'e Truncus jugularis sinister, Truncus jugularis, Truncus subclavius sinister, Truncus bronchomediastinalis sinister, Truncus intestinalis, Truncus lumbalis sinister ve Truncus lumbalis dexter'in lenfası gelir ductus thoracicus'a cisterna chyli'den itibaren devam ederek dökülür. Cisterna chyli'ye Truncus intestinalis, Truncus lumbalis dexter ve Truncus lumbalis sinister lenfası dökülüyordu. Oradan itibaren artık ductus thoracicus ismini alıyordu. Ductus thoracicus yukarı doğru çıkarken mediastende Truncus bronchomediastinalis sinister ve boyun bölgesinde de Truncus subclavius sinister ve Truncus jugularis sinister lenfası buraya dökülüyor. Yine öğrencilerimizin en çok karıştırdığı bir konu Truncus jugularis, özür dilerim, Truncus lumbalis dexter, her ne kadar ismi sağ olsa da bu ductus thoracicus aracılığıyla sol bacağın lenfası kalbe gelmiş olur.